Ya Aslı, Hı. benim içimde sana karşı böyle biriken bir sürü şey var ama bunu artık daha fazla içimde tutamam ve artık bir tanesini de olsa seninle paylaşmak istiyorum. Ben, ben senden çok hoşlanıyorum Aslı. Ya Mustafa'cığım ben seni çıkırmak istemiyorum. Ama yani benim bazı kriterlerim var. Sen kriterlere hiç uymuyorsun. Yani hiç sen benim? Nedir o kriterler anlatır mısın biraz? Gerçekten merak ettim. Şimdi bir kere 1.90 bir boyunda yakışıklı adonisli, anlayışlı, dürüst. Yani bunlar sen olmayan şeyler. Aslı, öyle bir erkek bulursan gönder beni de siksin. Tamam mı? Göreceğim. Ya Musti sen geçenlerde bir karıya yazıyordun. Ne oldu o karı? Oğlum karı beni reddetti lan. Harbi mi lan? Aynen. Niye? Abi karı yakışıklı, kaslı, adonisli, dürüst, anlayışlı, 1.90 boylarında bir erkek arıyormuş. Merhaba. Merhaba abi. Mustafa, tanıştırayım yeni sevgilim. <laughs> Memnun oldum. Kendisi 1.90 boyunda. Kaslı. Adonisli. Ve seninle iddia gizliğimizi söyleyebileceğim kadar anlayışlı ve dürüst. Eee ne zaman başlıyoruz? Geri kanlı adam mısın ama? Bizde söz senet bir kardeş. Ya bir şey diyeceğim. O kaslar falan gerçek mi? Kaç yıllar?